Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaplan ve bugün sizlerle birlikte on tane farm yapacağız. Ama bu farmlar öyle kolay farmlar değil. Zor farmlar. Ve evet, fark ettiyseniz şu an zırhım böyle. Videonun ilerisinde zırhım değişecek, abuk subuk şeyler olacak. Çünkü bu video aslında üç ay dört ay öncesinin bir videosuydu. Spoiler vermek istemediğim için bir mağaraya girdim ama şunu fark ettim, videoyu editlemeye daha yeni başladım. Video daha bitmedi. Ben abi introyu unutmuşum.
Vay amına koyayım.
Evet, intro kısmını ya silmişim ya da unutmuşum. Bundan dolayı intro çekiyorum, evet. Bu videonun başlangıcında neden netherrack kazıyorsun, neden bunları yapıyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü bu videonun asıl amacı aslında mega bir creeper farm yapmaktı. O creeper farm için hatta bir introm vardı ama onu silmiştim, onu hatırlıyorum. Ama hiçbir zaman on farm yapacağım diye bir şey yapmamıştım. Şimdi neden creeper'dan buna geçtim? Çünkü yayında da göstermiştim aslında bir tane. O kesidi bulmayacağım, bulamayacağım büyük ihtimal çünkü çok derinlerde saklı. O yayında demiştim ki bu videoda Creeper Farm yapacağım. iki saniyelik video. Ama yapması üç ay. Bundan dolayı bunu yapmayacağım. Özellikle yüz kedi asla dayanılmaz bir şey olduğundan dolayı yapmayacağım. Ve şu an hasta halimle video çekiyorum size. Videoyu severseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Videoya geçelim.
Herkese selam, ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte
Bir. Yani ne yapacağımı unuttum.
Herkese selam, ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte bir Creeper Farm yapacağız. Ama bu Creeper Farm'ı önceki yaptığım Creeper Farm'ından farklı olacak. Neden mi? Çünkü bu bir mega farm. Şimdi bu farmı yapmak için elimizde aslında malzemelerin çoğu var. Ama bir saniye. <clears throat> Aslında bu bunu aslında bunu yapacak aslında bunu yapabileceğimiz ne diyeceğimi unuttum. Aslında bunu yapabilmek için elimizde malzemeler var. Aslında bunu yapabilmek için elimizde yeterince malzeme var. Ama eksik olan birkaç malzemeyi tamamlamak için geldik. Ve eksik malzemelerden biri de trapdoor ve tuzak kapıları, yani trapdoorları toplamaktan nefret ederim. Bu yüzden şu kadar trapdoor'a ihtiyacım var. Bakın tüm bunların hepsi blok dolu. Neredeyse şuradaki şeyler hariç. E galiba burada bir tane var. Ya yokmuş. Bunun için ben küçük bir projeye başladım. Çok küçük. Ha bu arada burada yeni arkadaşlarımız var. Öncelikle onları selamlayalım. Öncelikle merhaba Carpet Duper. Merhaba halı e, çoğaltıcı sistem. E, şöyle çalışıyor. Bu kadar. Hiçlik çoğaltıcı. Sonra hiçlik hiçliksiz hiçlik takas istasyonu. Tabii köylüler öldü ama. E, sana da merhaba. Buranın çalışma prensibini göstereyim.
Göstereyim. Ee, elimde zümrüt olduğunu hayal ederseniz ki bunu zaten çoğu YouTuber'dan görmüşsünüzdür. Buna basıyorum. Buna trade yapıyorum. Chunk'ımı düşürüyorum tabi. ikiye. Buradan satın alıyorum. Geri döndüğümde tak. Aa, nasıl olmuş bilmiyorum ama takasları yapabiliyorum. Ekstradan takas geliyor. Çünkü stokları tükenmiyor. Sana da görüşürüz. Ee, bir de şurada bir tane farmımız var. Küçük. Merhaba ağaç kırıcı sistem. Bozuk ağaç kırıcı sistem. Ee, bu ağaç kırıcı sistem de bozuk kaka. Ve işte güzel küçük farmımız. Bu farmın adı e, İlmango'nun e, kemik tozu farmı. Bu farmı başladım ben. Aslında yayınlarda yapmayı planladım ama yayın açacak vaktim olmadı. Ben de gittim arkada T F T oynarken, LoL oynarken bunları da yaptım. Şimdi bunu sizlerle beraber devam ettireceğim. Bu farm bittikten sonra Creeper farm yapacağız.
Ee, görüyorsunuz şu anda bir bal farmım var fakat şu an gördüğünüz şeyi şu yüzden koyamıyorum.
Videoda göreceksiniz şu an burayı yaptığımı. Farmı biliyorsunuz küçücük bir şeydi.
Ama kısa bir özet geçecek olursak burada yaptığım şey ballar eksikti ve bal farmıyla bunu yaptım. Balları topladım.
Şimdi chat bu farmı çalıştırdım ama ne yazık ki farm çalışmıyor. Buradan görüyorsunuz bozuldu çünkü birkaç ayar denedim. Bunun küçük versiyonlarını stackleyeceğim. Öyleli bir şeyler deneyeceğim. Bu yüzden yıkma vakti bunu abi.
Evet, şimdilik bu farmı ara veriyoruz. Çünkü önümüzde daha güzel farmlar var. Bu farmın çalışmamasının sebebini anlamadım gerçekten. Neden çalışmıyor falan hiç anlayamadım. Ama bu farmı şimdi yarıya bırakacağız. Bir bone meal, bone meal farmı yana bırakacağız ve ağaç farmına başlayacağız. Ağaç farmına neden başlayacağız? Çünkü ilerideki farmlarda çok işimize yarayacak. Ve işte karşınızda benim yaklaşık iki ayımı alan o farm. Bu farm neden iki ayımı aldı söyleyeyim mi? Çünkü önce end portalını kırmam gerekiyordu. End portalın kenarlarını değil, end portalını kırmam gerekiyordu. Ve bunu internette yapan birçok adamın yaptığı şey fixlenmişti. Bundan dolayı da benim yapmam gereken yeni bir dizayn bulmaktı. O yeni dizaynı buldum ve siz de öğrenin diye koyuyorum.
Bunu yaptım lan. Şimdi göstereyim YouTube'a da. Böyle.
<laughs> Sonunda yaptım ve çok mutluyum. Böyle böyle. Gördüm. Böyle. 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 Ender, end portalın üzerinde olduğu için bakın bu bloğa koyduk. Buraya. F üç F dört. Yaptım mı? Koyamadım. Evet. Bu.
Ha bu arada bu farm da yönsel farm olduğu için yaklaşık yedi kere falan yeniden yaptım bu farmı. Üzerine tekneli bir farm oldu. Entity'li bir farm olduğu için spesifik yerlerde spesifik şeyler olması gerekiyordu. Ben olsam bu farmı yapmam. Yaptım. Ben bu şeyi yedim. Ama siz siz olun. Daha güzel farmlar var. Daha az verse de onlardan yapın. Çünkü değmez aga. Zamanınıza değmez. Anlayana kadar beynim eridi ya. Evet. Şimdi karşınızda güzeller güzeli bir farm var. Ağaç farmı bittiğine göre yapacağımız üçüncü farm, devam edeceğimiz farm olan ama biraz da küçülen bir farm. Ve o farmın adı Kemik Tozu Farmı. Videoya koyamadığım, çünkü kaydı yirmi dakika olan bir kayıt şey. Kaydı yirmi dakika olan bir farm var gördüğünüz üzere. Bu farmın adı Bambu Farmı. Bambu Farmı şöyle, buradan bir uçan makine var, uçuyor. Altta vagonlu sistemler var, topluyor. Farm bundan ibaret. Bakın bu kadar farm var. Farmın eşyası var. Peki bunu neden o farmlardan saymıyorum? Çünkü bunlar gereksinim farmları. Ama ben mega farmlardan bahsediyorum. Aga şu an fark ettim. Benim onun içinde kaydım yokmuş. Yayındaydım ve kayıt açmayı unutmuşum. Dalga geçer gibi ya. Evet. Kameram düştü. Evet. Şu an arkamda gördüğünüz tavuk farmını o videoda çekmiştim. Fakat o farmı da umursamıyorum. Çünkü o farm Shulker farmının bir gereksinim farmı. Olay zaten basit. Yani manuel, yarı manuel bir farm. Buraya yumurta birikiyor. Yumurtayı buraya koyuyorsun. Burada tavuk oluyor. Tavuklar da sınırsız oluyor. Bu kadar. Ama şimdi yapacağımız farm daha güzel bir farm. Çünkü bu farm aslında tüm farmların, neredeyse tüm farmların birleşim noktası olan bir farm. Shulker farm yapacağız. Evet. Bildiğiniz gibi şu an hastayım. Videoyun devam videoyun. Videonun devamını çekiyorum. Ve sırada Shulker farmı var dediğimiz gibi. Evet, Shulker farmı var. Bu farmı size göstermiştim, tanıtmıştım. Biraz bozuk bir farm.
Ama olsun. İşimizi görüyor. Şimdi bu farm için gereksinimlerimiz çok fazla. Bundan dolayı şu anda bambu topluyoruz. Ve, e, bu bambulardan scaffolding, yani işkem neydi onun adı, unuttum. İşte onlardan yapıyoruz, iskele yapıyoruz. Ha bu arada bir, bir tane design değiştirdim. Çünkü o design biraz hatalı ve kötü geldi. Ama buradaki dizaynı kullanacağız, merak etmeyin. Tamamdır. İhtiyacımız olan tek bir şey kaldı. O da Wither Rose. Ha bu arada size farmı tanıtayım ben şuradaki. Bu farmımız, e, özel bir farmı bilmiyorum ama bu kemik tozu farmımız. Çalışma prensibi bu aktifleştirici. Buradan, e, her yerden her şeye bağlanıyor. Ama içini anlatmam daha önemli. İçinde gördüğünüz gibi sular ve birazcık şey var. Moss, yani yosun var. Yosunları su çekilince kemik tozu aktifleştiriyor. Evet, kemik tozu farm için kemik tozuna ihtiyacımız var. Oradan düşüyor buraya. Buradan geliyor, buraya dönüşüyor. Bir kısmı bu tarafa, bir kısmı kendine gidiyor. Hatta buradan geliyor bakın. Buradaki üç tanesi buraya. Buradaki iki tane, buradaki üç tanesi de bu tarafa geliyor. Peki soracaksınız neden hepsinin üzerinde bu gübre varillerinden var? Çünkü lag'ı engelleyen, engelleyen bir özelliğe sahip. Wither gülü, e, bir canlının ölmesiyle ortaya çıkıyor. Bu kedi olur, tavuk olur. Ve üremesi en kolay olan canlı Minecraft'ta tavuk. Bu yüzden burada biraz A F K kalacağım.
A F K kalacağım dedikten iki saniye sonra ben.
Lan mik- oğlum bak, video başladığım anda mikrofon düşmez ama ayıptır bu ya.
Evet, gördüğünüz gibi farmı bitirdik fakat farmın çalışması için önce bir tane shulker'a ihtiyacımız var. Shulker'ı dünyaya getirmek çok gıcık bir işlem. Bunu yayında yapmak isterdim ama yayındakiler geride kaldığından dolayı onu yapamayacağım. Bu yüzden bunu videoda yapacağım ve başlayalım.
Kayıt açıldı mı? Açıldı. Açıldı. Oyun sesini de veriyor. Tamam. Şu an e, size bir uyarı yapayım. E, hoparlör sesi gelebilir. Oyun sesi gelebilir. Çünkü şu an hoparlördeyim. Küpe için kulağımı deldirdim. Kulaklık takamıyorum. E, ve farm gördüğünüz üzere üzere, üzere çalışıyor. Oy, biraz korkunçmuş bu. Tamam. Bir şalkır. İki şalkır mı? Nereye gitti o? Aa, kendini vurdu. Çoğaldı anlamına geliyor bu. Yes! Evet, yaklaşık dört saat falan oldu. Bakalım loot'a ve yani, yani. Ama burasının dolduğunu söyleyebilirim. Tam da shulker kesmeye shulker mı? Slime kesmeye gidiyordum. Slime kesmeye gitmemin bir sebebi var. O da şu an şurada gördüğünüz e, farm yapmak. O farmı da tanıtımını yapayım. Hemen şunu koyduktan sonra. Evet, bu Kronos Raid Farm olması lazım. Adını hemen kontrol etmem lazım. Evet, Kronos Raid Farm. Bu farm oyundaki benim bildiğim en iyi raid farm. Daha ilerisini bilmiyorum. Varsa daha da çok zordur. Bu farmı size Creative World'de tanıtmak isterim. Fakat Creative World'de tanıtmadan önce ben bunu yapmak istiyorum ve farmın maliyetini <laughs> görüyorsun ve elimdeki slime bloklar bitti bile. Harika değil mi? Elimdeki slime bloklar bitti. Ee, size Creative'de bu farmı hemen tanıtayım. Bu farmın nasıl çalıştığıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Tek bildiğim bu farmın bize çok fazla malzeme kazandırdı. Burada bir köylü var. Büyük ihtimal bu raid başlatıcı, başlatıcı köylü. Buradaki köylüler stacking raid farm, yani stacklenebilen, çoğalabilen, üst üste binen raid farmın köylüleri ve milletin efendisi. Buradan geliyor. Bu buraya bir bilgi aktarıyor. Onu anladım. Bakın bunu anlayabiliyorum. Burada bir değişiklik olur. Bu buna bilgi aktaracak. Buradan buraya bilgi aktarılıyor. Buradan bir şeyler itiliyor. Onu da bilmiyorum. Buradan bilgi hala geliyor. Burada da aynı şekilde köylüler var. Ve buraya geliyor. Burada ağaçlı ve yapraklı bir sistem görüyoruz. Bu ağaçlı ve yapraklı sistem şöyle. Eğer bir yaprağa ağaç değerse o zaman bu aktifleşiyor. Bunu aktifleştiriyor ve bu da en aşağıya gidiyor. Yani aslında aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağı bir sistem.
Buraya geliyoruz. Buzlarla bir e, eşyaları koyma sistemi bu galiba. Bakayım. Evet, burası eşyaları ayırma ve koyma yeri. Ve farmın nasıl olduğu yer burası. Buraya gelip vuracağız. Yandan bunlar itecek, kakacak diye biliyorum. Safety mode diye bir yer var. Güvenlik modu. Ve şu şalterler ne diye sorabilirsiniz. Bu şalterlerin olayı çok basit. Yukarısı bu farmı toplar. Aşağısı bu farmın eşyalarını yakar. Peki diyeceksiniz neden bu kadar beacon var? Ve sen bu beaconları ne ara topladın? Video dışında üç saat e, gittim ve Wither iskelet kestim. Burada görüyorsunuz böyle bir sistem var ve bu sistemi ilk defa görüyorum, ben de şaşırdım. Bunun altında da toplayabileceğimiz yerler var. Buradan geliyorsunuz, iniyorsunuz. İndikten sonra sağ tık, bakın burada dolu dolu olabilir. Ama daha yok. Evet. Bu farm hakkında ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama ben bu farm hakkında düşündüğüm tek şey nasıl yapacağım. <laughs> Bu farmı nasıl yapacağım oğlum ben? Evet, farm bitti. Ve bu farm yapmak çok uzun sürdü. Hatta o kadar uzun sürdü ki üç dört gündür ben bu farmla uğraşıyorum. Ee, şimdi bu farmı test etmek için bir e, raid köylüsü, raid köylüsü pillager lazım. Yağmacı. Bu farmın çalışma prensibini size göstermiştim. Stoklar için benim böyle on stack, on bir stack falan böyle bir şeyler toplamam gerekti o malzemelerden. Bundan dolayı <laughs> biraz sıkıntı çıktı ama olsun. Ve otuz altı köylüyü de, hatta otuz yedi köylüyü de yerine koymam gerektiğinden dolayı birazcık uzun sürdü. otuz yedi köylü çiftleştirdim. Onun kay-, kaydını aldım mı? Almadım büyük ihtimal. Sadece bu buildlediğimin kaydını almışımdır. Ama bu farmı test edeceğiz. Bu arada Shulker farmına daha yeni baktım. Ee, ikinci bir sandık koymuştum ve ikisi de dolmuş. Bundan dolayı sun, eğer yapacaksanız benim yaptığım farmı sakın spawn chunk'a yapmayın çünkü kapatılmıyor. Sunucunuzda lag yaratabilir ve mob doğumu oranını azaltabilir. Eğer böyle intentional spawning dediğimiz, e, bilerek doğurma kısmı yoksa, bilerek doğurma dediğimde böyle raiderlar gelince, e, otomatik olarak belirli bir sayıda doğması gerekiyor. Daha az, daha çok doğamaz. Onun gibi bir durum yoksa, e, sizin verimliliğinizi azaltır diğer farmlarınızdaki. Haydi.
Ama neden yanıyor bu? Elimde var mı? Elimde ne yapacağım ben? He? Şeyim yok. Ee, lan? Oğlum bunlar burada mıydı? Oha, haberim yoktu. Ben bunları buraya bırakmışım. Neyse tavuk alayım bari. Hayır. Doğmadılar mı? Kısaca doğmamalarının sebebi açıklamam gerekirse öncelikle bir tane köylüyü unutmuşum. Evet, bir köylüyü unuttuğumdan dolayı farm çalışmıyor diye düşünebilirsiniz. İkinci sebebim de farmı spesifik koordinasyonlarda yapmam, koordinatlarda yapmam gerekiyordu. Ve ben onu yapmamışım çünkü adam videoyu koyarken yap, nasıl yapıldığı videosunun skematiğini koyarken o detayı vermemiş. Ve bu yüzden farmı yeniden yapmam gerekiyor. <laughs> Abi bitti yine. Umarım bu son olur. Bir daha yapmak istemiyorum. Bu lanet olası şeyi. Bakın. Burası bakın on, on beş, on olması gerekiyormuş. Öyle bir bilgi geldi bana. Ve dur hazır aklımdayken e, Tweakroo'suz bu arada asla olmuyor, onu söyleyeyim. Tweakroo modunu indirmeniz ve buradan e, bunu ona indirmeniz gerekiyor. Oh, çok heyecanlıyım şu an. Şimdi ben gidip geleyim, bir ayarlayayım onu. Oğlum yarım kalp. Lan ne ara? Hayda.
Oğlum ya. Aman yarabbi. Onlar doğana kadar bekliyoruz. Doğdular. Bu farmı ben çalışıyor sayarım, onu söyleyeyim. Çalışıyordur bu farm. Size bir saat A F K şeyini göstereceğim. Evet, şimdi sırada bir farm olmasa da bir farm var. Ne dedim lan ben az önce? Neyse. Bu farmın adı Concrete Converter ve bu farmın olayı adında da var. Çimento dönüştürücü. Bu farmı farm olarak saymak istemiyordum ama ne yazık ki elimde farm kalmadı. İnternette bayağı dolandım ama farm bulamadım. Evet, şimdiki farmımız Wither İskelet farmı. Biliyorum bu farmı yaptık ama çalışmamıştı hatırlarsınız. Bundan dolayı bu farmı yeniden yapıyoruz diyeceğim ama evet, biraz yapmış olabilirim. Ve hala dolmamışlar. Bu farmı kaydın dışında yapmamın sebebi çok basit. Çünkü bu farmı önceden yaptım dediğim gibi. Ve önceden yaptığım farmları bir daha yeni bir içerikmiş gibi yapmak hiç istemedim. Ama onuncu farmımız bu. Yani diyecek bir şeyim yok. Da niye doğmuyorlar? İskelet bile doğmuş. Wither doğmamış ama bunun. Ah tamam. Bak. Farmın prensibi şu. Portala giriyorlar. Portaldan Overworld'den bir yerlere gidiyorlar. Orada doluyorlar. Doluyorlar derken gerçekten gerçekten doluyorlar. Böyle birbirlerini itiyorlar, sıkışıyorlar. Ve oradan benim olduğum yere gelip burada birbirlerini itip düşüyorlar. Ve Wither'ları keserken bir tane Wither iskelet kafası düşürdüm. E, bu farmı ikinciye yapışım olmasının sebebi çalışmamasıydı dediğim gibi.
Ama olsun. İyi bir farm. Ve bu farm çalışıyor. İşte bu yüzden bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, mükemmel bir video yükleme aralığım olduğunu e, <laughs> unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.